Bu mekan bizler için çok değerli. Özellikle de siz tasarımcılara bu mekanı aşılamak, hafızalarınıza yer etmek için birkaç cümle kurmak zorundayım. Atatürk Kent Ormanı'ndan koparılmış 100 bin metrekarelik bir alandayız şu an ve bu 100 bin metrekarelik alan yıllardır, yaklaşık 2000'li yılların başından bu yana sadece 13 tane neden özel olduğu bilinmeyen hanenin kullanımına tahsis edilmiş alandı. 13 ilçe belediye, 12 ilçe belediye başkanı, bir de Büyükşehir Belediye Başkanı kendi özel konutu olarak kullandığı bir alandan bahsediyoruz. 100 bin metrekarelik bir orman alanından bahsediyoruz. Aslında İstanbul Planlama Ajansı olarak buraya geldiğimiz ilk günden bu yana temel amacımız bu özel mülkiyet kavramını kamusallaştırmak ve bu kamusallık üzerine çalışmak oldu. Çünkü İstanbul Planlama Ajansı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kamuyla olan kesişim noktası, bir katılımcı mekanizması diyebiliriz. Yaptığımız tüm çalışmalar, tüm organizasyonlar, tüm birimlerimiz bunu amaçlıyor. Gün sonunda bir Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken stratejileri sadece o belediye bünyesindeki know-how'larla, kapalı kapılar arkasındaki oradaki yöneticilerin bilgi birikimiyle değil, herkese sorarak, herkese danışarak, herkesle tartışarak yapmak istiyoruz ve bu motto ile birlikte 5 ayrı birimimiz olarak hizmet verdik. Bu hizmeti burada gördüğünüz alanda veriyoruz. Bu belediye başkanlarının kullandıkları alanları ofislere, gençlik platformu, iklim platformu, ulaşım platformu gibi bu ortak akıl mekanizmanın sonuç ürünleri olan platformlara, aynı zamanda da öğrencilere tahsis ederek kullanmaya başladık. Aynı zamanda sergide çok kısa bilgi olarak verdiğimiz bazı dönüşüm alanlarımız da var. Bugün bulunduğunuz bu hangar alanı aslında mevcut çelik konstrüksiyonu korunarak sadece dışarısındaki saç levhalar soyuldu ve doğal bir ahşap malzemeyle kaplanarak gördüğünüz gibi çok amaçlı etkinlik alanlarına dönüştürdü. Daha önce burada yaşayanların hediyelerini depolamak için kullandıkları atıl bir alandı. Biz bu atıl alanı şu an tekrar kamuya kazandırmış olduk. Bir diğer alan havuz alanı, üstü açılır kapanır olan yüzme havuzunu bir amfi kurarak yine sergi ve konferans alanına dönüştürdük. Buradaki temel amacımız aslında o döngüselliği yakalamaktı. Yıkarak, yeniden yaparak değil, mevcutu yenileyerek, mevcutlara tekrardan fonksiyonlar vererek kullanmak temel amacımızdı. Hobi binası olarak kullanılan Kadir Topbaş'ın çizim alanını da gün sonunda 35-40 kişilik bir toplantı alanına dönüştürdük. Bu ve benzeri uygulamaları bu mekanda devam ettireceğiz ama bu mekanda devam ettirmek için aslında sizlerin de önerilerine, sizlerin de fikirlerine ihtiyacımız var. Gün sonunda her ne kadar saydığım 2-3 kapalı mekan olsa da onlar haricinde geride kalan 95 bin metrekarelik yaklaşık bir açık alanımız var. Açık fuaye alanımız var, sergi alanlarımız var, etkinlik alanlarımız var.
Burada da fikirler geliştirmek, o fikirleri uygulamak, hep birlikte üretmek, hep birlikte tasarlamak istiyoruz. Ben şimdiden yıllığa seçilen tüm ekiplere tebriklerimi iletiyorum. Hepsi birbirinden değerli, kıymetli çalışmalardı. Siz ve sizin meslektaşlarınızı, öğrencilerinizi bundan sonra da bu kampüste görmek, bu kampüste birlikte çalışmak çok istiyoruz. 23 Haziran'da bir açılış olacak. O açılıştan sonra bu mekan, bu alan kamusallığını kazanmış olacak. O güne kadar da yaptığınız çalışmalarda, etkinliklerde, vermiş olduğunuz derslerde, atölyelerde İPA'nın kampüsünü kullanabilirsiniz. Tekrardan teşekkürler, hoş geldiniz.
Herkese iyi öğleden sonraları diliyoruz. Bizim küçük bir tanıtım filmimiz var. Aslında galiba Hasanpaşa tabii çok uzun bir proje olduğu için çok uzun bir süreye yayılan hem projesi hem uygulaması. O kadar çok da yakın zamanda açıldığından bu yana tekrar tekrar üzerinde konuştuk ki burada farklı bir yol izleyeceğiz. Önce sunumu izleyelim. Sonra belki Sevim şu anda daha hala oraya düşünmeye devam ettiğimiz eksik kalmış konular üzerine biraz açıklama yapar. Ama sanıyorum çoğunuzun bildiği bir yer, artık belki de deneyimlediniz. O nedenle sorular geldikçe devam ederiz, açabiliriz konuyu diye düşünüyorum. Evet, başlatalım herhalde.
1 milyon nüfuslu İstanbul'da birçok gazhane kuruldu. Kentin Anadolu yakasındaki Kadıköy semtinde kurulan Hasanpaşa Gazhanesi, 1892 yılında açıldı ve geçen onlarca yıl boyunca artan talepleri karşılamak için büyümeye devam etti. 1993 yılında İstanbul'daki tüm gazhane tesislerinin kapanmasının ardından Hasanpaşa Gazhanesi'nde söküm çalışmaları başlatıldı. Girişim, alana dair katılımcı bir yönetim biçimi geliştirebilmek için stratejik atılım arayışlarını sürdürüyor. Gönüllüler, düzenli toplantı ve etkinlikler ile Hasanpaşa Gazhanesi'nin kentsel dokuya yeniden katılımı için katkı sunmaya devam ediyorlar.
Devam et. Gazhane gönüllülerinin yadsınamaz bir rolü olduğu için onları ön plana çıkarttığımız bir sunum oldu gördüğünüz üzere. 28 Mayıs'ta da o az önce gördüğünüz sözü edilen şenliklerden bir diğerini yapmak üzere hazırlanıyorlar. Hala da aktif olarak alanda İBB'nin çeşitli prodüksiyonlarının dışında alanı anlatmak ve bu alanın nasıl korunduğunu anlatmak üzere de düzenli toplantılarla hatta mimarlık fakültelerinin İstanbul'daki ve İstanbul dışındaki birçok ziyaretinin organizatörü ve bir anda rehberliğini onlar yapmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla biraz daha bu sürece sıkı bir şekilde bağlanma hedefleri var. Biz de onları destekliyoruz. Gerçekten alanın üzerinde gözleri var çünkü başkalarının görmediği kadar konuya hakimler ve alanı bildikleri için ve her an ulaşabilir oldukları için onların katılımı çok önemli. Şimdi 2021'de açıldı ama özellikle 2019 gibi hatta 18'den başlayarak bir süreç içerisinde yapının büyük oranda %95'i tamamlanmış olmakla birlikte işletme kararlarına ilişkin bazı değişiklikler yeni belediye tarafından talep edildi ve onlar gerçekleştirildi. Bir de tabii ki ekonomik yönden bir sıkıntıya düşüldüğü için bizim tasarladığımız ve de onay almış olan bazı kesimler şu anda hala tam efektif olarak kullanılmıyor. Bazı yerlere giremiyorsunuz. Muhtemelen denemiş olabilirsiniz ya da bilmediği için insanlar kullanamıyorlar. Bir de eksik kalan özellikle çocuklara yönelik bir tema vardı. O da henüz hayata geçmedi. Birçok yeni proje geliştirildi bu süreçte biliyoruz ama onlar bizim projede öngördüğümüz şekilde ilerlemiyor. Biz onların tespitlerini nasıl yaptık? Sevim onları size aktaracak.
Evet, belki halen yapılabilecek, şu anki yaşamına devam eden komplekste halen dokunulabilecek yerler var. Ve böyle bir mini özet hazırladık. Onu paylaşmak istiyoruz. Aslında tam da bugün için değildi, kendi aramızda hala tartıştığımız ve tamamlamaya çabaladığımız bir dosya ama bu vesileyle aslında paylaşmak istedik doğrusu. Bu 5 ana konuyu yeniden ve farklı bir şekilde belki hayata geçirebiliriz diye düşünüyoruz. Bir tanesi Gökyüzü Bahçesi. Bu projemizde olan, şu anda da inşa edilmiş olan ama henüz aktif olarak kullanılmayan bir alan. Diğeri Gazhanede Çocuk ki bizim en çok önemsediğimiz alanlardan halen mümkün. Onun hayata geçmesi, yayılabileceği alanlar ve ele alabileceği konular açısından da önemli. Ve bir rota gazhane dediğimiz aslında L şeklinde olan L binası içinde henüz hayata geçebilecek, halen mümkün olan uygulamalar söz konusu ve gölgelikler ve ayrıca da bir giriş yapısı. Bunları çok çok kısa bir iki dakika içerisinde özetlemek gerekirse bu gazometrelerin olduğu noktadaki gökyüzü bahçesi halen mümkün, gerçekleşmesi imkanlı, bütün altyapısı hazır vaziyette ve buna çocuk konusunu eklediğimizde bütün orta alanı, bugün daha çok konserde toplanma alanı olarak kullanılan orta alanın aktif olarak bu mini Kids Club'la beraber yaşamına devam edebilmesi mümkün. Ve burada yeniden enerji konusunun devreye girmesi ve bunun enerji toplanarak bir şeylere dönüşmesi mümkün halen bugün. Çocuk oyun alanının belki yeniden organize edilmesi, dönüşebilmesi, değişebilmesi, temaya göre günü birlik belki değişiklikleri mümkün kılan düzenlemeler yapılabilir. Aynı zamanda da bahçeyle ve orada yetiştirmekle, oranın toprağıyla yeniden tarımın girebileceği belki mini düzenli alanlar oluşturulabilir. Ve bu oyun konusu aynı zamanda bizim özellikle önemsediğimiz kok kömürü ya da curuflardan oluşan tepelerdeki oyuna daveti yeniden belki çekip kurgulayabiliriz ki öyle bir alanımız proje içinde de şu anda da mümkün. Ve bir rotamız, bu L yapısının içi belki tamamen dijital bir bilgilenme tüneline dönüşebilecek, bambaşka bir kurguyla çok daha farklı, belki de dramatik bir hikayeyi bugüne aktarabilecek kömürle ilgili veya farklı bir temada mümkün, kurgulanabilir ve yapılabilir durumda. Ve bir rotamız var. Bugün aslında üzerinde yürüyebiliyoruz ama gerçekte bir izlen, bir panorama noktasına dönüşebilir. Halen Gölgeliklerimiz tasarlanmış haliyle gerçekleşebilir ve bir giriş yapımız geliyor ses herhalde ama zaten bitti. <laughs> Bu son slaytımızdı. Halen bu müthiş potansiyeliyle ve zaten kurgulanmış ve altyapısı hazır olan haliyle bütün bu 5 ana başlık gerçekleştirilebilir. Bunu sizle paylaşmak istedik. Çok teşekkürler.